Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere susma tekniğinde bir model çalışması göstereceğim. Bu benim annemin çeyizinden kalma bir susma çalışması. Kendisi bunu ipeklerle işlemiş. Şu şekilde filoş ve ipeklerle işlemiş. Parlaklığını göstereyim. Sayılabilen kumaşa, bu çok eski bir Panama keteni. Şimdiki Panama ketenleri gibi değil. Delikleri çok rahat sayılıyor ve ipekle işlediği için de böyle parlak ve güzel duruyor. Şu şekilde işlemiş. Tersi de böyle. <clears throat> Kenarlarını falan eliyle işlemiş. Ben size şimdi bunun yapımını göstereceğim. Şimdi arkadaşlar bu model sadece şöyle bir motiften oluşuyor aslında. Şu kadar bir motiften oluşuyor. Bu motifi yaparak, bu motifi öğrendiğiniz zaman istediğiniz şekli siz verebilirsiniz. Mesela annemin takımını göstereyim size. Bu küçük parçaları artık sandıkta durmaktan lekelenmişti. Şu şekilde bu parçaları bakın bir motifle istediği şekli verebiliyor. Verebilmiş. Bu da aynısı. Mesela şimdi bu da büyük bir parçasını göstereceğim. Şöyle bakın şu şekilde işlemiş. Siz de bu motifi öğrendikten sonra istediğiniz şekli vererek isterseniz yan yana koyabilirsiniz. Şu şekilde yan yana koyabilirsiniz. İsterseniz bu şekilde baklava şekli yapabilirsiniz. Nasıl istiyorsanız tasarımlarınızı yapabileceksiniz. Bunda kullandığı teknik aslında çok basit. Basit bir ciğer deldi. Şöyle basit bir ciğer deldi var ve atımlar var. İğne ardı ve susma tekniğindeki atımlar var. Bunları ben size şimdi göstereceğim. Şöyle bilen arkadaşlar, bu teknikleri bilen arkadaşlara şöyle göstereyim. Fotoğraf çekip de yapabilirler. Bilmeyen arkadaşlara anlatacağım. Ben muline kullanacağım arkadaşlar. Mulinenin iki katını kullanacağım. Şöyle renkleri hazırladım ben. İpeğim çünkü benim çamaşır ipeklerim yoktu. İğnemiz var tabii ki. Her zaman olduğu gibi bir nakış iğnesi, kanaviçe iğnesi de kullanabilirsiniz. Arkadaşlar bana hangi iğneyi kullandığını soran çok arkadaşlar oluyor. Benim şimdi marka vermem doğru olmaz. Çünkü iğneler aynı kalitede hemen hemen. Yani ben her marka iğneyi kullanıyorum. O yüzden hani illa şunu alın diyemem. Ama şöyle bir şey söyleyebilirim. Kumaşınız ince ise ince iğneler kullanın. Kumaşınız kalınsa kalın iğneler kullanın. Kumaşınız inceyken kalın iğne kullanırsanız kumaşınızın deliğini açar. O yüzden kumaşınız delik delik olur. O yüzden hani birkaç boy iğneniz olsun, birkaç boy kalınlıkta iğneniz olsun ki kumaşınızın inceliğine, kalınlığına göre onu da kullanabilirsiniz.
Şimdi arkadaşlar kullandığım kumaş da böyle orta kalınlıkta bir delikli kumaş. Buna işleme yapacağız şimdi. Ben şimdi iğneme iki kat muline taktım. Düğümsüz başlamada olduğu gibi. İğnemi de ipliğimi de iğneme kilitledim. Şimdi başlıyorum. Öncelikle arkadaşlar şu kahverengi olan yerden başlayacağım ben. Size orta bulmayı daha sonra anlatacağım. Modellerde orta bulmayı daha sonra anlatacağım. Şimdi şu kahverengi yerlerden başlayacağım. Modeli anlatıyorum sadece arkadaşlar. Şu anda hani kumaşa nasıl yerleştireceğiz falan. Onu bir hardanger konusu geldiği zaman tekrardan anlatacağım size. Ajurlu hardangerlerde anlatacağım. Ortayı nasıl buluyoruz. Şimdi iki iplikten iğne ardılarını yapacağım. Öncelikle şu koyu renklerin. Şimdi başlayalım. Düğümsüz başlamada olduğu gibi başlıyoruz. İki iplik yukarı çıktım. Halkadan da geçirdim. Buraya iki iplikten bakalım kaç tane var? 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane atım yapacağız arkadaşlar. Yukarıya doğru iki iplikten yapıyoruz. 1. İğne ardı neydi arkadaşlar? Yukarıdan aşağıya batmak demekti. 2. Şu bardağı şöyle alalım düşmesin. Ben şimdi arkadaşlar her adımı renkli ipliklerle, farklı renkli ipliklerle göstereceğim ama bu tarz nakışları ton sür ton dediğimiz renk çalışmalarıyla yaparsanız çok güzel olur. Rengarenk de yapabilirsiniz. Zevkinize kalmış ama hani birbirlerine yakın tonlarda işlediğiniz zaman görüntüsü daha güzel oluyor. Şimdi kaç tane oldu? 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. 6 taneden sonra bir tane yana geçtim. Şu şekilde. Bir tane yukarı. Şimdi ben size bir çeyreğini anlatacağım. Diğer 4 tanesini yapacağım çünkü çok uzun bir video olur. Şöyle şimdi yan yana 3 tane. Kasnak kullandığınız zaman arkadaşlar aslında iki elinizi kullanmanız gerekiyordu. Çekim yaparken ben bir öyle yapamıyorum. Normalde iki elinizi kullansa şimdiye kadar bu çeyreği bitirmiş olurdum yani. Şimdi bir tane aşağıya, bir tane sola, 3 tane aşağıya, 2 iplikten, kumaşın 2 ipliğinden, mulinenin de 2 ipliğinden atımlar yapıyoruz. Aslında çok basit tekniklerle çok güzel modeller uygulayabiliyoruz. 1, 2, şimdi 3 oldu. Bir tane sağa geçiyoruz. Bir tane aşağıya. Şimdi arkadaşlar 3 tane aşağıya indik ya, 3 tane de sola yapacağız. Şöyle. Şimdi buradan aşağıya 3 tane. 3 taneyi yaptım. Bir tane sağa geçiyorum. Bir tane aşağıya ve 6 tane sağa gideceğim şimdi. Ve ilk çeyreğimiz bitmiş olacak arkadaşlar. Şu şekilde 2. Yapmış olduğunuz çalışmaları arkadaşlar bana ilk alt tire Elişi Merkezi Instagram sayfasının DM yoluyla atabilirsiniz fotoğraflarını. Sadece hani çarpı işi değil, diğer teknikleri de atabilirsiniz. Yaptığım, benim öğrettiğim teknikleri de atabilirsiniz. Yaptıysanız tabii ki. 1, 2, 3, 4, 5. Bir tane daha yapalım. Ve 6. Şimdi arkadaşlar bir tane aşağıya iniyorum. Ve tekrar aynı işlemleri uygulamak için geri çıkıyorum. 6 tane yukarı ve 6. Şimdi bunun tam iz düşümünü yapmak için arkadaşlar, yani iz düşüm yapacağız. Bir tane aşağıya, bir tane sola, 3 tane bu sefer aşağıya yapacağız. 3. Bakın arkadaşlar şimdi burası, burası, şu aşağıya indiğim yer şu yukarısı, burası, burası, şu 3 de şurası. Yani ben bunu iz düşümünü almış oluyorum. Şimdi bir tane içe, bir tane aşağıya, 3 tane içe, 3 tane de aşağıya yapıyorum. Dediğim gibi arkadaşlar iki elinizi kullanın her zaman. Kasnak kullanıyorsanız iki elinizi kullanın ki susma tekniklerini yaparken çok kalın kumaşlar kullanmıyorsanız, yapmayacaksanız mutlaka kasnak kullanın. Çünkü kasnak kumaşı gerdiği için kumaşınıza iplik daha rahat tutunacak. Eğer mesela siz kumaşınızı tam germezseniz, gergin tutmazsanız, sürekli sarma, yani susma dediğimiz sarma tekniği aslında. Onlar zamanla bollaşıyorlar ve kumaşınızdan ayrılıyorlar. Kumaşa tutunmak dediğim şey de o aslında. Şimdi bir tane yukarı, 3 tane sağa geçiyoruz. Şimdi buradan aşağıya 6 tane iniyoruz. Bakın arkadaşlar şurasıyla şimdi 6 tane ineceğim yer aynı hizada olması gerekiyor. 2, 1 ve 6'yı yaptım. Bakın aynı hizada olması gerekiyor. Eğer aynı hizada değilse, çünkü burası tam bir yarım. Eğer aynı hizada değilse bir eksiklik var demektir. Şimdi bir tane sağa geçiyorum. 6 tane yukarı çıkacağım. Yani burayı bu tarafa işlemiş olacağım. Ben şimdi işleyeceğim ve döneceğim. Evet arkadaşlar, ben motifin iğne ardı olan tarafını işledim. Düzgün işlendiği zaman arkadaşlar hepsi denk gelmiş olacak. Bu şekilde de eksik mi fazla mı anlamış olursunuz zaten. Şimdi ortadaki şu ciğer deldiği yapacağım. Şurasını yapacağım. İğneme şimdi farklı bir renk takıyorum. Yine mulinenin iki katını takıyorum. Bu videoda da göstereyim iğneyi, ipliği iğneye kilitlemeyi. Şu şekilde kilitledim. Şimdi arkadaşlar bakın, bu motifin şuralar var ya arkadaşlar, şurası, şurası, buranın hepsinin tam kesişme yeri buranın ortası oluyor. Şöyle baktığınız zaman mesela şimdi bu iki iplikten olduğu için iki iplikten demek 3 tane delik var demek. Bir battığımız, bir aradaki, bir de çıktığımız delik var. Bu aradaki deliklerin tam kesişme yerleri, şu dördünün kesişme yeri bu motifin tam ortası oluyor. Şimdi Batıyorum. 2 iplikten ciğer deldi yapacağım arkadaşlar. Battığım yerden yukarıya doğru. Bakayım kaç iplik yapmış annem. 2 iplikten mi yapmış? Hayır, 4 iplik. 2, 3, 4 iplik yukarı çıktım. Tabii annemin kumaşı daha ince olduğu için atımları daha küçük duruyor. Şimdi 4 iplikten yapıyorum. Şöyle ilk başta çok çekmeyin ama sonrasında çekeceğiz tabii ki. Ortası açılsın diye. Ve batıyorum. Yukarıdan 2 iplik çıkıyorum. Batıyorum. Bu şekilde. Tekrardan buradan çıkıyorum. Ve ortaya batıyorum. Bu farklı bir ciğer deldi arkadaşlar. Farklı bir yöntemle. 2 iplik sağa geçtim. Battım. Aşağıdan çıktım. Ve batıyorum. Şimdi 2 iplik aşağıya indim. Geri batıyorum. Ortadan çıkıyorum. Buraya batıyorum tekrardan. Şöyle 2 iplik aşağıya iniyorum. Yukarı battım. Bu da iğne ardılı ciğer deldi arkadaşlar. Daha farklı bir şekil, yani bu şekilde işleniyor. 2 iplik aşağıya, ortadan çıktım ve tekrardan buraya batıyorum. Tekrar son kez aşağıya iniyorum. Geri 2 iplik yukarı batıyorum. Ortadan çıkıyorum ve buraya batıyorum. Şimdi 2 iplik sola. Şimdi burası neden 2 atım oldu? Burası 4 atım oldu. Çünkü burası daha yarım. Bir de buradan kapatacağız. O yüzden yani orası da 4 olacak. Merak etmeyin arkadaşlar. Şimdi tekrar ortaya batıyorum.
2 iplik sola. Arkadaşlar bu model yöresel kumaşlara da güzel yakışır. Daha delikli, daha ajurlu olur. Yöresel kumaşlar daha yumuşak kumaşlar oldukları için açılma ihtimalleri, yani delik açılma ihtimalleri çok oluyor. O yüzden ajurlu yerleri çok aşırı çekmeyin. Eğer sargı yapacaksanız da, yani susma yapacaksanız da çok aşırı derecede çekmeyin. Çünkü delik delik olur bu sefer ve yöresel kumaşlarınızı mutlaka ve mutlaka kasnağa germeniz gerekiyor ki rahat işlersiniz. Şimdi son kez yapıyoruz ve ciğer deldemiz de bitmiş olacak şimdi. Bu şekilde şimdi ve en son atımımızı da yaptık. Bu şekilde ciğer deldemizi de bitirmiş olduk. Şimdi bunun tersini de göstereyim. Bakın arkadaşlar, tersi de aynı. Bu aralardan iğnemizi geçirip sağlamlaştıracağız. Şöyle ben hemen kaba taslak sağlamlaştırayım. Deliklerden uzatma ipliklerinizin gözükmemesi gerekiyor ki yüzünden baktığınız zaman da modeliniz güzel olsun. Şimdi bunu da keselim. Şu şekilde bakın arkadaşlar, şimdi ne yapmış olduk? Şu dış çeperi yaptık. Ortadaki ciğer deldiği yaptık. Şimdi şu susmaları yapacağız. Ben şimdi ipliğimi değiştireceğim ve döneceğim. Evet, iğneme yeni renk bir muline taktım. Şimdi arkadaşlar şurasından şu atım var ya, bakın şurası. Şuradaki deliği ortak kullanacağız. Buradan yukarı iki iplik sayıyorum. Şöyle düğümsüz başlama tekniğinde olduğu gibi başladım. Şimdi arkadaşlar buradan tekrardan geri battım. Şimdi hemen bir tane yanından, bir iplik yanından tekrardan çıkıyorum. Bu sefer 3 iplikten batıyorum. Yanından çıkıyorum. Bu sefer 4 iplikten batıyorum. Yanından çıktım. Hep bir iplik kaydıra kaydıra burada aslında bir üçgen yapacağım.
Bir tane çıktım. Bakalım nereye kadar çıkacağım. En tepeye kadar çıkacağım. Tamam. Şimdi hemen yanına kayıyorum. Bir iplik yukarı. Yanına kayıyorum. Bir iplik yukarı. Yani şurayı bakın arkadaşlar, şuradaki kesişme yerine geldim. Şimdi artırmaları bitirdim. Şimdi iki iplik kalana kadar bir iplik bir iplik kaydıra kaydıra aşağıya ineceğim. İki iplik kalana kadar aşağıya iniyorum. İki iplik kalana kadar indim. Şöyle geldim arkadaşlar. Şimdi şurayı ortak kullanarak, yani şurayı ortak kullanacak şekilde aşağıya 1 2 iplik aşağıya iniyorum. Şimdi buradan şuralar ortak olmuş olacak arkadaşlar. Bakın yukarıya doğru çıkıyorum şimdi. Dediğim gibi arkadaşlar çok kolay ve çok zevkli. Ben şimdi sadece burayı göstereceğim. Öteki tarafları yapacağım tabii ki. Hani hepsini birden göstermeyeceğim. Çok uzun bir video olmasın diye sıkılmayın siz de. Bu şekilde eliniz alıştığı zaman dediğim gibi arkadaşlar, yani 2 günde bir örtüyü bitirebilirsiniz. Ya tabii büyüklüğüne göre bir runner'ı bitirebilirsiniz. Yani çok kolay. Filoş iplikler de kullanabilirsiniz ama sakın oya ipliği kullanmayın. Ben oya ipliği karşıtı biriyim. Şimdi bir iplik kaydırıyoruz. Yani onlar adı üstünde arkadaşlar, oya ipliği. Kızıyorlar bana niye oya ipliğine karşısın diye ama ya olmuyor arkadaşlar. Emeğinize yazık. Oya iplikleriyle nakış olmaz. Adı üstünde diyorum, oya ipliği. Bu şekilde. Bir tane daha kaydırdık. Ve bir tane daha kaydırdık. Ve en son şurada ortak kullandığımız yeri yapıyoruz. İki iplikten. Ve burayı bitirmiş oluyoruz. Ben şimdi arkadaşlar dört bir tarafı bu şekilde yapacağım ve son olarak yapraklarını da göstereceğim ve videoyu bitirmiş olacağız. Ben şimdi yapıyorum ve dönüyorum. Evet arkadaşlar, ben içini doldurdum. Şimdi yaprağı yapmaya başladım. Yaprağın da önce iğne ardı olan bölümünü yapacağız. Şimdi bir tarafını yaptım. Bu tarafını da yaparken size göstereceğim. Şimdi Şurayı şunun kesişme yerini ortak kullanarak çapraz çıkıyoruz arkadaşlar. İki iplikten çapraz çıkıyoruz. Şu şekilde battım. Şöyle. Şimdi tekrar bir tane daha. Çaprazı sayamazsanız arkadaşlar şöyle battığınız yerden iki iplik sola, iki iplik yukarı. Tam çapraz, kanaviçe çaprazı gibi aynı iki iplikten yaptığımız için. Şimdi iğne ardı olduğu için geri gelmemiz gerekiyor. Şuradan yukarı iki iplik sayıyoruz ve geri geliyoruz. Bundan 4 tane yapıyoruz yukarıya doğru ve 4. Şimdi buradan çapraz batacağız arkadaşlar. Şu şekilde çapraz battık. Bir tane daha çapraz batıyorum. Ve bu tarafa doğru şimdi düz geleceğim. Şuradan 4 tane, 1 2. Buradan da çapraz batıyoruz. Bakalım çapraz oldu mu? Evet olmuş. Sanki olmadı. Bir saniye arkadaşlar, bakalım olmuş mu? Evet olmuş. Çapraz batıyoruz tekrardan. Şimdi şuradan aşağıya iki iplik. Yani aslında bir kare yapıp şöyle de bir bacak yapıyoruz diyelim. Atım yapıyoruz diyelim. Ve bu karemizi de bitirmiş oluyoruz. Şimdi arkadaşlar bunun dört bir tarafını yapacağım ben ama şimdi iplik değiştirip hemen şu içinin dolgusunu da yapayım. Çünkü video aşırı uzadı. Şimdi sadece şurası kaldı. Bunu da göstereceğim ve videoyu bitireceğiz. İpliği değiştiriyorum ve dönüyorum. Arkadaşlar şimdi ipliğimi taktım. Arkadaşlar şuradan değil de hemen bir iplik yanından batıyorum. Bakalım nereden? Bir iplik aşağıdan olacak şekilde, yani şuradan şöyle çıktım. Tekrardan çıktığım yere geri batıyorum. Şimdi sürekli bir iplik kaydıra kaydıra yanından bir iplik kaydırıyorum. Aa, pardon, şuradan yukarıdan düz gideceğim. Bir saniye arkadaşlar, yanlış oldu. Yukarıdan düz gidiyorum. Aşağıdan bir iplik kaydırıyorum. Yani kısaltıyorum arkadaşlar.
Bir iplik kaydırdım. Bir iplik kaydırıyorum. 1, 2. Şimdi bir iplik kaydırıyorum. Bir tane iplik kalana kadar arkadaşlar, burada iki iplik kaldırmıştık ya, burada bir iplik kalacak şekilde. Şimdi yana geçiyorum. Şuraya geçiyorum. Şimdi bir iplik bir iplik artıra artıra yukarıya kadar çıkacağım. Ve son kez bu şekilde yaprağımızı da bitirmiş oluyoruz arkadaşlar. Ben şimdi size bütün teknikleri göstermiş oldum. Hepsini dört bir tarafını göstermeyeceğim şimdi yani tekrardan. Bu sefer buradan geçerken de şimdi tabii ki bir saniye şunun altını düğümleyelim. Bu tarafı yaparken de şuradan 6 tane başlayacaksınız. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6 bu tarafa doğru geleceksiniz. Hep çiçeğe bakan taraf, yani bu çiçeğe bakan taraftan 6 tane işleyeceksiniz. 6 tane başlayacaksınız, işleyeceksiniz. Yapraklarınız da şu şekilde balık sırtı olmuş olacak. Şimdi bittiği zaman da işte böyle olmuş olacak. Şimdi bunu dizaynını yaparken arkadaşlar mesela şimdi bir boş, bir dolu, bir boş, bir dolu, bir boş şeklinde gözüküyor ya. Siz mesela şu yapraktan sonra tekrardan şunu yapabilirsiniz. Ama çok yakın, şu iki tane çiçek çok yan yana gelmiş olur ama peş peşe peş peşe de yapabilirsiniz. Fark etmez. İstediğiniz dizaynda, istediğiniz şekilde susma tekniğinde, hardanger tekniği de denir buna. Susma tekniğinde. Eskiden susma deniyordu. Şimdi hardanger deniyor. Artık hangisini kullanırsanız bir motif çalışması yapmış olduk. Umarım hoşunuza gider. Anlaşılmayan bir yer varsa bana yorumlar bölümünden sorularınızı sorabilirsiniz. Beni ilk alt tire Elişi Merkezi Instagram sayfasından takip edebilirsiniz. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, videomu paylaşmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kanalıma abone olduktan sonra da zil işaretine basarsanız bildirimlerimden anında haberdar olabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.